Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 1 Temmuz 2024 Pazartesi, görüldüğü üzere saat 11.30 dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Efor Çay Sanayi Ticaret Anonim Şirketi hissesi EFORC. Bilindiği üzere geçtiğimiz hafta talep toplandı. Halka arzı onaylanmıştı ve geçtiğimiz haftada talep toplaması gerçekleştirildi ve bugün sabah saatlerinde de halka arz sonuçları açıklandı. Saat 9.23, 9.29 ve 9.29'da yine 3 adet farklı kap geldiğini görüyoruz. Sırasıyla gidelim. Efor Çay Sanayi Ticaret AŞ paylarının halka arzına ilişkin sonuçlar denilmiş. Şuradan PDF'ine tıkladığınızda karşınıza tablo gelmekte. Efor Çay Sanayi Ticaret AŞ'nin paylarının halka arzına ilişkin talep toplama işlemleri sabit fiyatla talep toplama yöntemiyle 26, 27, 28 Haziran yani geçtiğimiz hafta çarşamba, perşembe ve cuma günleri gerçekleştirildi. Halka arzda birim fiyat 14,5 lira, yani EFORC hisse lot başına 14,5 liradan satıldı. Kaç milyon lot satıldı? 90 milyon lot satıldı. Bunların %75'i bireysel yatırımcıya, %25'i ise anımsanacağı üzere kurumsal yatırımcıya ayrılmıştı. Bu ne demek? %25 takribi 22,5 milyon lot yapar. 22,5 milyon lotu kurumsal yatırımcıya ayrılmıştı. Kurumsal yatırımcıya oransal dağıtım yöntemiyle halka arz edildi. Ne demek olduğunu birazdan A1 portföye düşen lotlardan bir kez daha daha iyi anlayacağız. Orada da açıklık getireceğim. Bireysel yatırımcıya ne ayrılmıştı? Kalan %75 yani 67,5 milyon lot eder. 67,5 milyon, 22,5 milyon lot daha, toplam 90 milyon lot. Bireysel yatırımcıya ise tamamen eşit dağıtım yöntemiyle halka arz edilmişti. Şimdi sonuçlara bakacağız. Bir hayli katılımın düştüğünü görüyoruz ve bu sayede bireysel yatırımcılar ne kadar talep ettilerse alma imkanına kavuşmuşlar. Devam edelim. Halka arz büyüklüğü 1 milyar 305 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Halka arz büyüklüğünü nasıl bulduğunu bilmeyen arkadaşlar için, nasıl bulunacağını bilmeyen arkadaşlar için kısaca özet geçelim. 14,5 lira yani lot başına fiyat çarpı satılan tüm lotlar 90 milyon lot yaptığınızda 1 milyar 305 milyon lirayı bulmuş olursunuz. Halka arza yurt içi bireysel yatırımcıların yaklaşık 1,01 kat. Ne demek? Yani halka arzda bireysel yatırımcılara ayrılan 67,5 milyon lot kadar talep gelmiş. Doğru mu? Görüyoruz. 68 milyon 162 bin lot talep gelmiş halka arzda bireysel yatırımcılardan. Kurumsal yatırımcılardan ne kadar gelmiş? 22,5 milyon lot ayrılmış. Buna 40,5 milyon lot talep gelmiş kurumsal yatırımcılardan. Dağıtım nasıl olmuş? Ayrılan kadar olmuş. Çünkü her iki yatırımcı grubundan da yeterli talep gelmiş görüldüğü üzere.
Halka arza 546 bin bireysel yatırımcının katıldığını, bunların yaklaşık 6 bininin talebinin geçerli olmadığını ve 540 bin kişiye de dağıtım yapıldığını görüyoruz. Dağıtım bu şekilde arkadaşlar. Gelelim bir diğer kapa. Saat 9.29'da gelen Efor Çay Sanayi Ticaret AŞ paylarının halka arzına pay alımı yapan idari sorumluluğu olan ve içsel bilgiye sahip kişiler denilmiş. Yine burada PDF var, tıkladığınızda bu kez de şu açılıyor. Nedir bu? Yani şirkette çalışan, idari sorumluluğu bulunan, şirketin içerisinden bilgi sahibi olabilecek kişiler halka arza katıldı mı, lot aldı mı? İki kişi katılmış ve 70'er lot almışlar. Neden az? Çünkü bireysel yatırımcılar ve bireysel yatırımcı oldukları için de girdikleri lot kadar alabilmişler. 70'er lot girmişler. Bora Eralp ve Engin Kaya 70'er lot girdikleri için de bu lotları da karşılanmış. Dedikten sonra gelelim bir diğer kapa. Halka arz işlemlerinde %5'ten fazla pay alan kurum ya da kişi var mı? Var. Kurumsal yatırımcılara biraz önce de söylediğim gibi 22,5 milyon lot ayrılmıştı. Satılan lotların %25'ine tekabül ediyor bu da. Bu lotlardan A1 portföy ikinci hisse senedi serbest TL fon hisse senedi yoğun fon 13 milyon 308 bin 458 adet lot almış. Satışa sunulan sermaye piyasası aracının nominal tutarına göre oranı ise %15 görüldüğü üzere yaklaşık %14,79. Yani satılan 90 milyon lotun 13,3 milyon lotu sadece A1 portföyün ilgili fonuna gitmiş. Bir diğer deyişle kurumsal yatırımcılara ayrılan 22,5 milyon lotun yarısından fazlası sadece bir kurumsal yatırımcının eline geçmiş. Nasıl olabiliyor bu? Biraz önce söylemiştim buraya parantez açacağımı. Bireysel yatırımcılara eşit, kurumsal yatırımcılara da oransal dağıtım yöntemi olduğu için A1 portföy ikinci hisse senedi serbest fonu burada çok yüklü giriş yapmış. Oransal dağıtım yönteminde de doğal olarak ön plana çıkmış. Gelelim tekrar şuraya. Görüldüğü üzere 22,5 milyon lot ayrılmış. Bunun buna 40,5 milyon lotluk talep gelmiş. Demek ki bu talebin yarısından fazlasını tek başına A1 portföyün ilgili fonu geçmiş ki dağıtımda da %50'sinden fazlası, yani kurumsal yatırımcılara ayrılan lotların %50'sinden fazlası ilgili fona verilmiş. Şimdi bir kez daha hatırlayalım EFORC'la ilgili bilgiler nasıldı? FK'sı görüldüğü üzere 9,5 seviyelerinde uygun. Piyasa değeri defter değeri 1,75 oranlarında uygun. Piyasa değeri 5 milyar 264 milyar lira seviyelerinde. Geçtiğimiz hafta talep topladı. Lot başına 14,5 liradan Halk Yatırım ve İntegral Yatırım Konsorsiyum liderliğinde halka arzı gerçekleştirildi. Zaten atılan kapların Halk Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi hissesi, pardon, anonim şirketinden atılması da konsorsiyum liderinin Halk Yatırım olması nedeniyle.
diyebiliriz. Tekrar bilgilerin üzerinden kısaca geçecek olursak halka arz büyüklüğü 1 milyar 305 milyon lira oldu. Ancak şirket buradan 875 milyon lira halka arz geliri elde etti. Neden? Çünkü bilindiği üzere 27 milyon lotluk ortak satışı vardı. Bu 27 milyon lottan 27 milyon lotun satışından gelen tutar ortağın cebine gitti amiyane tabirle. 63 milyon lotluk sermaye artırımı satışından gelen 875 milyon lira ise şirketin kasasına girdi. Peki şirket bu tutarı ne yapacak? İşletme sermayesinde %40'ını kullanacak, borç ödemede %30'unu, yeni yatırımlarda %25'ini, girişim sermayesi yatırımında da %5'ini. Verdiği taahhütler nedir halka arzdan sonra? Bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmama, şirket ortaklarının bir yıl süreyle pay satışı yapmama, 15 gün süreyle de fiyat istikrarının planlandığı belirtilmiş. Halka açıklık oranı ne? Yaklaşık %25. Katılım endeksine uygun mu? Uygun olarak değerlendirilmiş. Peki çarpanlar fena görünmüyor. Neden bireysel yatırımcılar bu arza eşlik etmedi, iştirak etmedi? Çünkü bilindiği üzere son dönemde halka arz edilen Horoz gibi, Lilak gibi, Rıgyas gibi, Koton gibi, Özyaşar hissesi ÖZYSR gibi, Altın Kılıç hissesi Alkılıç gibi, halihazırda Yiğit Akü dahi halka arz fiyatının altında, Koç Metalurji gibi Koç MT, Hareket Proje yeniden halka arz fiyatının altına geldi Hırket ve benzeri APGY gibi onlarca farklı hisse maalesef halka arz fiyatının altına kadar geri çekilmiş durumda. Bu nedenle halka arz fiyatının altına hisselerin düşmesinden rahatsızlık duyan milyonlarca bireysel yatırımcının halka arzlardan soğuduğunu gözlemledik. Daha önce biz Eforc'un videosunu çekmiştik ve evet halka arzlarda durum kötü gidiyor ama biz buna rağmen katılacağımızı belirtmiştik. 21 Haziran 2024 tarihinde görüldüğü üzere Efor Çay hisse kaç lot düşer EFORC, fiyat istikrarı var mı? Halka arza katılım azalacak mı? Başlığı atmışız. Bu videomuza da göz atabilirsiniz. Ne zaman işleme girecek? Son olarak buna değinelim. Eforc'un işlem tarihi belli mi? Henüz belli değil. Ancak çok büyük ihtimalle çarşamba günü ya da perşembe günü işleme başlayacaktır. 3 Temmuz çarşamba ya da 4 Temmuz perşembe günü işleme başlaması beklenebilir. Çok düşük olasılıkla 5 Temmuz Cuma'ya kalabilir. Gelecek haftaya kalır mı? Kalmaz. Bu hafta içi %99,9 ihtimalle işlem görmeye başlayacaktır. Kurumsal yatırımcının birinin elinde, A1 portföyün elinde önemli sayıda lot olması olumlu. Bu sayede en azından kendisi zararına satmayacağını varsayarak hissenin olumlu performans göstermesini bekleyebiliriz. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.